Kek yapacağım, cupcake'ler. Ya çocuklar için, yoksa ben yine yapmam.
Sanki çıldırttın bizi. Pasaklı, pasaklısın kukuli.
Evet, işte orada Doruk gelecek. Doruk'un kardeşi Ege var 2 yaşına. Binada Selim var, Berat var.
Kirlettin her yeri.
Berat'la Selim'in sınıf arkadaşı.
Temizlik oldun sen.
Ela var, Ali Batu'nun sınıf arkadaşı.
Sakın üzmeyin.
Karşımızda oturuyor. Onun abisi var.
Temizlik çok güzeldir.
6-7 çocuk olacaklar. Elif gelecek. 1 saat 5 dakika 3'te başlayıp 5'te bitse.
Temizlik çok güzeldir. Ama temizlik çok güzeldir.
Bunlara gidecek süsler varmış. Ali Batu kendi dinozor tabaklarını mabakları aldı.
Hemen bizi üzmeyin.
Ve annem, Ceyda, Meyda da zaten kalabalığa da gerek yok.
Anam anam
Kim gelecek yok, sadece Ceyda, Filiz, annem falan olur. Nurcan da gelemeyecek.
İşte bu Halit çağırıyor.
Nurcan'ın kardeşi hastaneye gelmiş, o da gelemeyecek. Edemser Berat'ı gönderdi muhakkak annesi hastaneye.
Di du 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 bum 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 bum. Di du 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 du
Ha, evet, Berat'ı çok çeviriyor ondan buraya. Öyle işte. Bizim gündem böyle. Bebekle geçiyor günlerimiz.
du du. Bu bir T-Rex Nubu kovalıyor.
Ya onlar çıkıp gelmiyor işte, biliyorsun değil mi?
Bu bir T-Rex Nubu kovalıyor.
Çünkü evet, bir sıcak günü söylüyor.
Bu T-Rex kaçmış da Nubu kovalıyor.
Tamam. Ha, yengem dedim, yengen arıyor.
Kovalıyor.
Neyse.
Ben bunu döveceğim bir yakında.
He, sen kapat, ben onu arayayım.
Aklım Bahri'den gelsin de.
Tamam hadi.
Kim arıyor?
Önemli.
Heh. Mi? Ne diyeyim, ne diyeyim, ne diyeyim?
Oturuyoruz Ali Batu'yla. Bugün bile kahvaltı ettik. O Doruk'u bıraktı ya sabah okula. Ege'yi bana bıraktı saat 8'de. Ben de kahvaltı hazırladım, geldi kahvaltı ettik. O eve gitti. Biz de işte biraz oturuyoruz, uzanıyorum biraz. Sen ne yapıyorsun?
Ya.
Eve mi gidiyorsun? Hava çok soğukmuş herhalde. Filiz öyle diyor.
Durdurma.
Evet şanslı ama şey haftaya pazar, haftaya da sırf yağış var. Ama burada minibüse binip gidip alıp götürüyorum zaten. Giderken gelirken yürüyorsa giderken minibüse gidiyor. Yorulmasın, o merdivenle çıkıyor. Giderken minibüse biniyor, hemen gidiyor zaten. O okula varıyor. Ben oradan yine yürüyerek geliyorum ya da yürüyemezsem biniyorum minibüse.
Nasıl durdurma? Kim durdurdu kitabı?
Yaramaz biraz uzanıyorum. Sofradan sürekli uzan dedi ya, uzanıyorum.
Durdurmayın.
Bazı kedi bir tek ya.
Durdurma.
Eski çok aşağıda da. Serkan da sabah kalmıştı geldi. Öyle oluyor işte. Oluyor. Evi topladım, oturuyorum yani. Bu evin temizliği kolay. Ev Ben hiç sevmiyorum. Benim yerim var ama erken gidiyor. Daha 2-3 gün insan çalıştırdım bir tek ben yapacak mısın? Evi kim yaptı? Toparladın mı? İlacını verdin mi? Vay, vay. Ne, hani deseydin? Ne orası öyledir. Çok doğru konuşmuş çocuk. He he, çok geç yatırma, kalksın kal. Uyandırma anne, erken uyandır, alışsın artık. Onun 8'de 8 8.30 gibi kalkması lazım.
Neredeyse yok.
O bile geç.
Bu ne?
Çünkü kalksın 8'de kahvaltısını etsin, okula aç gitsin. Bir de şimdi annesi diyor da o da iyi değil. O yumurtasını yiyordu.
Bu ne be?
Hı, tamam. Tamam. Tamam oldu. Hadi görüşürüz. Alo. Alo. Hah, gördüm. E, öyle canım ya. Öyle çok da şey değilim yani. Ya merak ediyor, arıyor. Meğer sen açmışsın söyle.
Ben dedim hiç kendini sıkma. Evet. Dedim hiç kendini sıkma dedim. Neyin ne olacağı belli değil dedim. Bilemem dedim hani bu hani Allah'ın bileceği bir şey, doğum tahmin edilir ama gününün Allah'tan başka kimse bilemez ne olacağını. Dedim kendini hiç sıkma dedim. Yok gideyim yok bilmem. Ha, dedim hiç kendini sıkma dedim. Nasıl istiyorsan dedim öyle yap dedim. Bak gelmesen de ben küsmem dedim. Çok samimi söylüyorum küsmem. Ne yapayım dedim, Allah var dedim. Onu dedim. Ha yok onu söyle. Evet yani bazen hani bu hareketlerden dolayı ama eskisi gibi değilim yani. Çünkü o da görüyor. O da gö görüyor işte babam şikayet ediyor işte baban Ceylan yanında bunu dedi şunu dedi. Ben de şey diyorum. Olabilir hani babamdır der lafını aldırmayacağım. O bana öyle diyordu ya babandır. O da bana diyor ya babandır boş ver der bir şey olmaz. Ha, ben de aynısı. Yo yo yok canım ama dedim bir şey olmaz. Babamdır biliyorsun lafı söyler nereye gittiğini bilmez. Ne? Aynen yok yani o bana söylüyor ya işte boş sen biliyorsun onun laflarını. Boş hiç onu takma. Dedim, biliyorsun dedim onun laflarını hiç takmayacağım dedim. Aynı böyle hiç. Ama farkındalar soğukluğumun yani. Ya, sürter sürtmez mi orasını bilemem de kendileri bilir mi? Yani ben ama demiştim bakın benim kalbimi kırmayın. Ben kırılırsam tam kırılırım demiştim. Öyle ama artık buna müsaade etmeyeceğim. Ben müsaade ettiğim için böyleydi. Artık buna müsaade etmeyeceğim yani. O istediği için diğeri bu hareketleri yapabiliyor. Ben istediğim için ben üzüldüm. Ama artık ben istemiyorum yani hiç kimsenin üzmesini. O yüzden üzülmeyeceğim yani. Kendileri üzülsün. Ben bu hamilelikte bu ağladım ağladım bu stresle o haftalarda ne sancım oldu biliyor musun? Yazık günah değil mi?
Evet. Yok ya Gökhan. Hani demiştin ya hala hala değişmez. Aynı. O yüzden ne yaptım? Ben de bir tık mesafe koydum. Böyle daha daha hayırlı olacak. Çünkü çok yani ben bu süreçte üzülmemeliydim Gökhan. Ya bilmiyorum, ben kendime çok mu abartıyorum ama ben bu süreçte üzülmemeliydim. Hani geldiğimde benim bugün oynamadı benim. Ha, tabii ya zaten konu bu değil. Konu bu şekilde olmasın. Saçmalamaları yani.